Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Nostaljik buluşma. İbrahim Tatlıses Hülya Avşar'ı Ayvalık'ta ziyaret etti. İkili gittikleri balıkçıda Haydi Söyle şarkısını okudu. Biz de size bu videonu hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle, haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle.